Merhaba dostlar. Bugün sizlere yeni bir bölgeyi tanıtacağım. Honglim Karargahı. Burada nasıl grind atarız? Buranın mekanikleri nelerdir? Drop'u nelerdir? Onu göstereyim öncelikle. Bakın burası yeni, oyuna son gelen bölgelerden biri. Savaşı Diyarı'nda. Biliyorsunuz Savaşı Diyarı'nda bu büyük adamız. Burada Honglim Karargahı 270 AP, 360 DP istiyor ortalama. Karataş atıyor. Bakın burada yeni gelen şafak kristallerinin drop'unu alabilirsiniz. Gayet güzel bir drop'u var. Bayağı da sık sık atıyor. Tabi daha çok won atıyor ama won da atarsa 935M şu an piyasası. Won'ları da yaklaşık işte 100M civarında satılıyor. Ayrıca bu won'ları şafak enerjisi haline getirebiliyorsunuz eriterek. Bilginiz olsun. Ayrıca işte loş karanlık tüketimin kökenini veriyor. Bu da size yükseltme artış oranı verir. Artı 100'ün üstünde kullanabilirsiniz. Bunun da şu anki fiyatı 540M civarında. Klasik kaprasımız var. Bir de işte kadim ruh tozu atıyor. 20K civarında da bir adet çöpünün fiyatı. Burada gördüğünüz üzere Agris kesinlikle açmıyorsunuz. Agresifliği uygulanmıyor. Çok fazla yediği için. Size nasıl dönülür? Burada neler yapmanız gerekiyor? Kısaca onları anlatacağım. Şimdi başlayalım. Direkt zaten bakın burada etrafınızda yaratıklar çıkıyor sürekli. Bunları dönüyorsunuz. Burada kritik yapmanız gereken bir şey yok. Sürekli bunları kesiyorsunuz. Etrafta mavi küçük nasıl söyleyeyim size simgeler çıkacak uçuşan. Onları alırsanız size canavar AP veriyor. Aynı zamanda da bir şekilde işte buranın mekaniğini devam ettirmiş oluyorsunuz. Basit bir spot. Dediğim gibi zaten siz olduğunuz yerde duruyorsunuz ve yaratıklar geliyor. Bir de yeni buna keskin nişancı çıkardılar. Keskin nişancı da muhtemelen iyi hasar veren bir yaratık ama işte tek atıyorsunuz vesaire. Onun dışında yapmanız gereken bir şey yok. Devamlı böyle yaratık spamlıyor. Siz de etrafında dönerek kesiyorsunuz. Tabii bu tarz yerlerde işte Dosa hani gibi karakterler çok işinize yarar. Çünkü Dosa'nın çok fazla alan skill'i etrafına da vurduğu için rahatlıkla mesela bu spotu Dosa ve Meagu Succession'la, Dosa'nın uyanışıyla rahatlıkla dönebilirsiniz. Benim gibi cephenize almanıza gerek kalmıyor. Şimdi ben devam ediyorum.
Dediğim gibi burada yaratıkları kesiyorum. Ara ara videoyu keseceğim. Çünkü hani mekaniklerini göstereyim. Yoksa hani video uzun tutmanın bir anlamı yok. Zaten tek atıyorum. Pek combo da atmaya gerek kalmıyor. <coughs> Devam ediyorum kesmeye. Yaratıklar işte boss çıktı diyor. Bakın Gimon'un enerjisi absorbe etmiş. Enerjisini absorbe etmiş. Boss geldi diyor. Bu boss dediğiniz şey zor bir şey değil. Biraz daha HP'si diğerlerine göre yüksek. Böyle vuruyorsunuz işte. Kesiyorsunuz. Aynı zamanda diğer yaratıklar da buraya gelmiş oluyor. Sezondan sonra işte oyunun vermiş olduğu kara yıldızları alıp buraya gelebilirsiniz. Veya işte bir tane hükümran yaptınız kendinize. Hükümranı da alıp yapıp buraya gelebilirsiniz. Yani 270 AP'den sonra birazcık da DP yapmanız tabii şart. Çünkü burası 360 DP gibi bir DP istiyor. Ayakta durmanız daha kolay olur. Zaten sezondan 254 250 AP ile ayrılıyorsunuz, bitiriyorsunuz. Biraz DP yapıp buraya rahatlıkla gelebilirsiniz diye düşünüyorum. Buranın drop'u ve çöpü size sezon sonrası gayet iyi gelecektir diye düşünüyorum. Bakın mavi çıktı. Mavi beni takip ediyor. Bir tane daha mavi çıkacak. Bakın ben bunu aldıkça burada 29 saniye, işte 25 saniye yanıma geldikçe ben bunu alıyorum. Bana canavarlara karşı ek AP 4 veriyor. Bunları kesmeme yardımcı oluyor. Evet. Devam ediyorum kesmeye. Böyle devam edecek. Sonunda göreceksiniz drop'ta neler olduğunu. Evet, devam ediyorum. Keskin nişancı ortaya çıktı diyor. Bana vurmuyor ama muhtemelen çok vuruyor olabilir o. Yani DP sıkıntısı yaşayan benim için 425 DP'yi pek bana vurmuyor. Zaten burası benim için biraz düşük bir spot ama yani düşük dahi olsa gerçekten parası iyi ve ben şafak enerjisi için buraya geliyorum açıkçası. Şafak gözü için.
Devam ediyorum. Yine keskin nişancı çıkacak diye uyarı veriyor. Siz işte çok vuruyorsa ilk onu kesersiniz. Sonra diğerlerine devam edersiniz. Zaten şu an etkinlik var. Bu etkinlik itemi drop'tan düşen değil, her drop'tan düşen item, bilginiz olsun. Yine boss çıktı. Bu mini bir boss. Tabi bunu kesiyorum boss'u. Bakın bunun 750 tane çöp veriyor. Çöpüm doldu. Bakın bir mavi daha çıktı. Bunun da yanına gittiğimde o da beni takip etmeye başlayacak. Evet. Bırakalım şunu çöpümüzü atımıza. Arabamıza diyecektim. Evet. Devam ediyoruz kesmeye. Dediğim gibi bunları yakınına alın, mavileri yakında dövüşürsünüz. Evet, devam ediyorum. O maviler beni takip etmeye başladı. Devam ediyorum kesmeye. Evet, kesiyorum. Yine keskin nişancı çıktı diyor. Devam ediyoruz kesmeye. Yani yaratıklar hemen çıkar çıkmaz agro almıyor ve vuramıyorsunuz. O yüzden bence biraz kötü olmuş spot. Çünkü bakın yani biraz kendine gelmeden vuramıyorsun. O yüzden beni bekletiyor ve ben bundan hoşlanmıyorum. Yani Yani çıkar çıkmaz bakın hasar vermem lazım. Yani bir animasyon var. Animasyonunu bekliyor yaratıkların. Ondan sonra vurabiliyorum. O yüzden daha az. Yani çünkü öyle olsa mesela animasyona girmeden vurabiliyorsam daha çok çöp olur burada. Evet, devam ediyorum. Evet. Hala devam ediyorum kesmeye. Gene boss geldi. Bu boss iyi tabii çünkü öldüğü zaman 700'e yakın şey veriyor. Bakın 770 tane çöp verdi. Evet, devam ediyorum. Evet, bakın tilki çıktı. Bu meşhur bölgede. Bakın artık ben vurmayacağım. Izarit'teki robot gibi kendisi vurmaya başlıyor arkadaşlar. Belli bir süre kendi vuruyor. Bakın. Kendi vuruyor. Böyle mavi bir alan atıyor. Ve o esnada yaratıkları öldürüyor. Yine bu esnada dediğim gibi çöpünüzü koyabilirsiniz. Aynı zamanda işte buff vesaire tazeleyebilirsiniz. Oyun bu tarz durumlarda böyle bir takım size işte bunları yapabilmeniz için bir alan sağlıyor. Yani mesela Dekya'da yok. Dekya sunucularda maalesef özür dilerim. Dekya sunucularında spotlarında maalesef bu yok. Ama böyle bir kolaylık var robottaki gibi. Kendi kesiyor belli bir süre. Sonra kayboluyor. Sonra o kaybolunca bir tane aynı benzer kurttan siyah renkte geliyor. Bakın siyah renkte gelen kurt ile ise söyleyeceğim şimdi size. Ne böyle? Bakın kayboldu. Gitti. Gimon'un enerjisi bedene sindi diyor. Bakın şimdi bir tane siyah tilki özel, özür diliyorum, kurt diyorum. Bakın bu tilkiden siyah geliyor ve benim nedir onun adı? %100 skillimi %200 yapıyor. Ve ben kullanıyorum. Bakın. Kullanabiliyorsunuz %200. Ya %100 tek kullanırsınız ya da %200 tek seferde kullanabilirsiniz.
Evet, devam ediyorum. Devam ediyorum. Yani spotun olayı bu. Sonradan işte tekrardan başa dönüyoruz arkadaşlar. Yani bu spotun da olayı bu. Bosslardan T2'den sonra da genelde işte şafak kristali atabiliyor. Bu sefer atmadı ama genelde atabiliyor. Bilginiz olsun. Bir de şurada işte yaklaşık ek hasar veren bir buff veriyor size. Bununla da yaratıklara neredeyse işte tek atıyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Gimo'nun kutsamasının silmesiyle Honglim karargahı eşkıyalarına ek hasar veriliyor. Bu buff yaklaşık işte bir dakika kadar sizde kalıyor. Bu esnada Honglim'deki yaratıklara neredeyse tek atıyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Buranın da olayı bu. Ortalama burada 700K'ya yakın bir çöp. Özür dilerim, 700K diyorum. 700'ü görünce orada çöpün fiyatını. Yani 700M gibi bir saatlik para sezondan yeni çıkmış bir oyuncu için bence iyi bir para olduğunu düşünüyorum. Bir de ekstradan işte bu attığı Von Şafak Kristali, iki tane Von Şafak Kristali daha önce, yani saatte ortalama 2-3 tane alıyorsunuz. Bunu da bu şekilde, yani isterseniz bunu eritip şafak gözü yapabilirsiniz veya işte satabilirsiniz veya kullanabilirsiniz. Şafak kristallerini de bu şekilde değerlendirebilirsiniz diye düşünüyorum. Yani bu dropla ilgili bilinmesi gerekenleri anlattığımı düşünüyorum. Dediğim gibi kolay bir spot, çok zor değil. Sezondan çıktıktan sonra belli bir gear'ı geçtiğiniz zaman buraya gelebilirsiniz ve bu spotu dönebilirsiniz. 270 AP 360 DP bir gear için bence gayet ideal bir spot olduğunu düşünüyorum. Yani gelirinin gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğeni butonuna basıp beni takip etmeyi unutmayın. Bu tarz videoları çok fazla çekeceğim. Eğer istemiş olduğunuz bir bölge ile ilgili de bana mesaj atarsanız, yorumlara yazarsanız o bölgenin de o spotun da nasıl kesildiğine dair ve neler attığına dair, neler yapılması gerektiğine dair de bilgileri vereceğim. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.